Değerli izleyenlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 73 fırka ile alakalı hadisini değerlendiriyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti Muhammed içinde 73 farklı fırkanın çıkacağını mucizane haber veriyor. 14 asırlık İslam tarihi boyunca bunun tezahürleri görülmüş. Çok farklı ekoller, çok farklı fırkalar meydana gelmiş. Günümüzde de meydana gelmeye devam ediyor. İşte Hazreti Ali döneminde bir takım olaylar yaşanıyor. Bu olaylarda Hazreti Ali tarafında yer alanlar, öte yandan ona muhalif olanlar, bunlar sonraki devirlere de yansımış. Hariciler önce Hazreti Ali ile beraberken sonra muhalif olmuşlar. İşte haricilerin çok kaba fikirleri var. Onların bu kaba fikirlerine mukabil Mürciye diye bir ekol çıkıyor. Haricilerin kabulüne göre büyük günah işleyen bir kimse kafirdir. Buna mukabil Mürciye çıkıyor. Onlar da diyorlar ki nasıl ki bir insanda iman yoksa ne kadar salih amelli de olsa o kafirdir, cehenneme gidecektir. Benzeri bir şekilde de iman olduktan sonra her türlü günah işlemiş de olsa problem değil, o cennete gidecektir diyorlar. Tabi bu da çok yumuşak bir fikir ve insanın nefsinin hoşuna gidebilir ama iman olduktan sonra istediğin gibi yaşa, keyfine bak, bu manaya da gelebilir. Günümüzde mürciyenin uzantıları bulunmaktadır. Belki halkımızın arasına karıştığımızda mürciye nedir diye milletimize mikrofon sunsak, yani ne dersiniz desek, çoğu bilmeyebilir. Ama fikir itibariyle baktığımızda çoğu belki de mürciyenin fikrindedir. Nitekim insanlarla konuştuğunuzda bazıları rahatlıkla şunu söyleyebilirler. Derler ki benim kalbim temiz, imanım var, dolayısıyla ben cennetliyim. Kendini garanti cennetlik görmek gibi böyle bir durumda olabilirler. Bu da mürciyenin günümüze bakan bir uzantısı. Bediüzzaman'ın şöyle bir tespiti var. Diyor ki mezhep mizaçtan teşerrüp eder. Arı su içer bal akıtır, yılan su içer zehir döker. Yani insanın mizacı onun bir takım görüşlere sahip olmasında çok önemli bir etken. Diyelim asabi bir mizacı var. Böyle birisi kolaylıkla harici olabilir. Yumuşak bir mizacı var. Böyle birisi mürciye ekolünden olabilir. İşte arı ve yılan örneği veriliyor. Aynı suyu içiyorlar. Birinde bal meydana geliyor, diğerinde zehir. Bunu şu anlamda kullanabiliriz. Aynı ayeti okuyup farklı neticelere varmak. Mesela ayet-i kerimede Ya eyyüher Resul belliğ mâ unzile ileyke min rabbik. Ey peygamber, Rabbinden sana indirileni tebliğ et.
Ve illem tef'al fema bellagte risalete, eğer bunu yapmazsan Rabbinin risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Şia'nın yorumuna göre burada Peygamberimize emredilen şey kendinden sonra Hazreti Ali'yi halife olarak bırak. Böyle bir emir tarzında telakki ediyorlar. Aynı ayet. Ama ehl-i sünnet ise bu ayeti genel değerlendiriyor. Yani sadece Hazreti Ali ile alakalı değil. Ey peygamber, Rabbinden sana ne gelmişse bunları bildir. Korkma, Allah seni insanlardan koruyacaktır. Ayetin devamında o da var. Dolayısıyla aynı ayetin farklı iki yorumuyla karşı karşıyayız. Ayetin ibaresinde doğrudan mesela Şia'nın görüşünü teyit edecek herhangi bir açıklık yok. Ayetin ifadesi genel gelmiş ve ayet-i kerime Rabbinden sana ne indirilmişse tebliğ et diyor. Ve vaka Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbinden kendisine bildirilen ne varsa bunları tebliğ etmiştir. Ve veda haccında da insanları şahit tutmuştur. Ben size bana bildirilenleri tebliğ ettim mi? 3 defa sormuştur. Onlar da evet tebliğ ettin diye şehadette bulunmuşlardır. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyerek bu şekilde ifade buyurmuştur. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine bildirilenleri tebliğ etmiştir. Bunu hususi bir manaya çekmek tekellüflü bir tevil tarzında kendini göstermektedir. Buradan şu karşımıza çıkıyor. Demek ki mezhepler daha çok ayetlerin ve hadislerin farklı farklı yorumlanmasından kaynaklanıyor. Bu tabi sadece İslamiyet'le alakalı değil. Mesela Hristiyanlıkta da bugün adeta farklı birer din görünümünde Katoliklik var, Ortodoks mezhebi var, Süryaniler var ve bunların kendi içinde epey daha farklı grupları var. Yahudilerin yine kendi aralarında farklı mezhepleri olduğu kitaplarda ifade ediliyor. Veya şu andaki bir takım ideolojiler yönüyle değerlendirecek olursak, mesela bir komünizmin yorumlanması veya bir laikliğin yorumlanması ülkeden ülkeye farklılık arz edebilmektedir. Dolayısıyla bazıları laikliği din ve vicdan hürriyeti anlamında değerlendirirken, başka bazıları laikliği tek taraflı bir dünya görüşü olarak belli bir görüşü empoze etmek anlamında kullanabilirler, böyle yorumlayabilirler. Dolayısıyla sadece ihtilaf, insanlar arasındaki bu ihtilaflar dini konularda değil, dünyevi meselelerde, ideolojilerde de ihtilaflar bulunmaktadır. Farklı farklı görüşler, farklı farklı değerlendirmeler karşımıza çıkmaktadır.
Bir de önemli bir nokta şu, bütün bu mezheplerin muhakkak ki dayandıkları bir ukde-i hayatiye vardır. Bu noktada tamamen onların reddedilmesi yerine oradaki hayat düğümü nedir? Ondan istifade etmek cihetine gitmek gerekir. Söz gelimi Şia, Ali Beyt'e çok daha önem veriyor. Ali Beyt'i öne çıkarıyor. Peki Ali Beyt'in bir hakikati yok mu? Elbette var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ali Beyt'ini bir gemiye benzetiyor. O gemiye binenler necat bulacak. Ali Beyt'inden de murat elbette dini himaye eden, dine sahip çıkan, kendi neslinden gelen kimseler. Başta Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin olmak üzere tarih boyunca Ali Beyt'ten nice önderler, imamlar ve onlara bağlı kimseler gerçekten dine sahip çıkmışlar. Onların etrafında çok değerli insanlar toplanmış ve kurtuluşa ermişler. Dolayısıyla Şia'da Ali Beyt öne çıktı diye Ali Beyt'i reddetmek elbette akıl kârı değildir. Öte yandan Cebriye'de Allah'ın kaderinden söz ediliyor. Bu tümüyle yaban atılacak bir görüş değil. Elbette ilahi bir kader programı var ve bu ilahi kader programı bizlerin cinsiyetini belirlemiş, alemin mukadderatını belirlemiş. Allah yarattığı her şeyi belli bir takdirle yaratmış. Nasıl ki bir senaryo olur, o senaryoyu yazan kimse başını da bilir, sonunu da bilir. Kainat ilahi bir senaryo tabiri caizse elbette Allahu Teala mülkü nereden gelmiş, nereye gidiyor, alemde ne gibi yaratılışlar olacak, neler neler meydana gelecek Allah elbette bilmektedir. Ama insanlarla alakalı kader bölümüne gelince güneşe irade vermeyen insan Allahu Teala insana irade vermiştir. Dolayısıyla biz diğer varlıklardan farklıyız ve biz yaptıklarımızdan mesulüz. Bu noktada da Mutezile'nin görüşü ön plana çıkıyor ve Mutezile'nin dediği gibi elbette insan kendi yaptığı fiillerden tamamen sorumludur ve ona göre diğer alemde bir muhasebesi olacak. Yaptığı fiillerden ya sevap görecek veya ceza çekecektir. Mürciye'nin söylemiş olduğu insanın imanı olduktan sonra günahları zarar vermez. Bu da belli bir noktada söz konusu olabilir. Mesela bir insan vardır ki iman etmiştir ama salih amel işlemeye pek vakti olmamıştır.
Ve onun bulunduğu şartlara göre bu onun hakkında hafifletici bir sebep olur ve Allah'ın izniyle kurtulabilir. Nitekim bazı hadislerde şöyle buyurulmuştur. Men gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Demek ki bunun da kendine göre bir yeri var. Burada yanlış olan tamim etmek. Yani hemen sadece la ilahe illallah demekle hemen herkesin cennete girivereceğini zannetmek, bu elbette uygun bir şey değildir. 73 fırka ile alakalı önemli bir noktada şudur. Ehli bid'a, ehli kıbledir. Yani biz Mutezile, Cebriye veya Şia veya Mürciye veya Hariciler bunları değerlendirirken haşa bunların kafir olduğu söylenmez. Bunlar her ne kadar nasları biraz, ayetleri, hadisleri farklı bir şekilde yorumlamış da olsalar elbette bunlar ehli imandır, Müslüman kardeşlerimizdir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam setefterigu ümmeti buyuruyor. Ümmetim 73 fırkaya bölünecek. Felase ve seb'ine fırka. Ümmetim 73 fırkaya bölünecek. Burada ümmetim diyor. Dolayısıyla bu bölünenler, farklı farklı gruplara ayrılanlar, onlar da Peygamber Efendimizin ümmetindendir. Ama bu bir maraton gibi adeta, hayat maratonu ve dini anlama maratonu. Elbette bu dini anlama yarışında herkes aynı kapasitede değil, herkes aynı istikamette İslamiyet'i anlamayabilir ve farklı bir takım kanaatlara sahip olabilir. Ve burada insanların dereceleri açığa çıkar. Herkes anlama ve yaşama noktasında farklı farklı mertebede yer alırlar. Mesela Zemahşeri Mutezile fırkasındandır. Mutezile'nin önemli alimlerinden birisidir. Ve Zemahşeri Ehl-i Sünnet vel Cemaat tarafından da reddedilen bir kimse değildir. Ancak bazı fikirleri elbette kabul görmemiştir. Ama yazmış olduğu tefsir Ehl-i Sünnet'in de en fazla okuduğu, müracaat ettiği tefsir kitaplarından birisidir. Ve önceki devirlerde yaşamış olduğundan dolayı tefsiri sonraki devirlerde ilim erbabı tarafından dikkatle okunmuş, incelenmiş ve istifade edilmiştir. Demek ki ehli bid'atı, bidat ehli olan kimseleri tamamen böyle bir cehennem ehli gibi görmek, dinden çıkmış gibi görmek uygun değil.
Nasıl ki sünni dediğimiz kesimde her sünni hemen cennete girecek anlamına gelmez. Bilemiyoruz. Akıbeti ne olur? Yani sünnilik onun bir ünvanıdır. Sünni olmak ona göre artı bir değerdir. Ama diğer alemde muamele nasıl olacak? Bunun hakkını verebildi mi? Gerçekten sünnet üzere yaşayabildi mi? Diğer alemde durumu açığa çıkacak. Dolayısıyla sünni dediğimiz kesimden bir kısım insanlar kurtulamayabilir. Ehli bidat dediğimiz kimselerden de niceleri doğrudan cennete gidebilir. Diğer alemde bunun ayrıntıları görülecek ve böylece insanlar orada şu dünyadaki yaptıkları her şeyden bir muhasebe eleğinden geçecekler. Bir de önemli başka bir nokta, 73 fırka günümüzde de mevcuttur. Bunu söylerken belki ilk anda mezhepler hatıra gelebilir. Mesela ülkemizde Hanefi, Şafii mezhebinden insanlar var. Hacca gidildiğinde daha diğer mezheplerin mensupları da görülüyor. Namaz kılmalarında ufaktan böyle bazı farklılıklar olabiliyor. Abdest almalarında bazı farklılıklar olabiliyor. Bu amel noktasında. Bir de itikat noktasında farklı farklı dikkat çekmiş olduğumuz mezhepler vardır. Öte yandan mesela ülkemizin şartlarını değerlendirecek olursak ülkemizde pek çok cemaatler var. İslami cemaatler. Bunlar ayetleri ve hadisleri yorumlamada kendilerine has anlayışları olabiliyor. Kendi önderleri, önde gelen kişileri ayeti, hadisi nasıl anlamışsa onlar da ona göre şekilleniyor. Zamanla bu belli bir ideoloji haline alıyor. Aynı ayet, aynı hadis bir grup tarafından bir şekilde anlaşılırken başka bir grup tarafından daha farklı anlaşılabiliyor. Ve bunları dikkatle inceleyecek olursak bütün bu görüşlerin tarihteki meydana gelen fırkalardan mutlaka etkilendiğini, günümüz insanlarının farkına varmadan bir kısmının harici, bir kısmının mürciye, bir kısmının kader noktasında cebriye veya mutezile, bir kısmının daha farklı bir ekolden olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu durumda bizlere düşen nedir? Bu durumda bizlere düşen, Ya Rabbi bizleri fırkayı naciye kıl, yani kurtulan fırka kıl, böyle dua etmek ve dini doğru anlamak, doğru algılamak, doğru yaşamak için gerçekten ciddi bir şekilde okumak lazım, araştırmak gerekir. Kişinin kendini doğru yol üzere olduğunu görmesi yeterli değildir. Gerçekten doğru bir yolda olması gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı rivayetlerde şöyle buyurmuştur. Allahümme erinil eşya'e kemâ hiye. Allah'ım bana eşyayı gerçekte nasılsa o şekilde göster.
Din de gerçekte nasılsa onu öyle görmek lazım. Kendi keyfimize göre dini şekillendirmek değil, dini farklı bir kalıba sokmak değil, din gerçekte nasılsa ona göre anlamak ve algılamak gerekiyor. Hani bir Nasrettin Hoca fıkrası anlatılır. Nasrettin Hoca leyleği görmüş, yakalamış böyle. Bakmış uzunca bir gaga var, altta uzunca ayaklar var. Eline makası almış, gagadan biraz kesmiş, bacaklardan biraz kesmiş. Ardından da demiş ki, işte şimdi kuşa benzedin. Bu bir fıkra tabi. Nasrettin Hoca herhalde öyle yapmamıştır da ona nispet edilen fıkralardan bir tanesi. Bazı insanlar dini adeta kuşa çevirmek istiyorlar. Kendi anlayışına göre dinin şu kısmı fazla gibi geliyor, orayı kesmek istiyor. Veya başka bir noktası fazla gibi geliyor, orayı kesmek istiyor. Böyle olunca da kendi keyfine göre dini kuşa çevirmeye çalışıyor. Halbuki bir leylek kendi bütünlüğü içinde anlaşılması, görülmesi lazım geldiği gibi elbette din de gerçekten neyse odur. Onu o şekilde kabul etmek gerekir. Mesela günümüzde bazıları rahatlıkla şunu söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki artık faiz günümüzün bir realitesidir. Evet, 14 asır öncesinde faiz yasaklandı ama günümüzde buna yasak demek uygun değildir. Ekonomik hayatın bir parçasıdır. Ve o zaman dinden faizi çıkarmaya çalışıyorlar. Veya dinde idam hükmü var. Haksız yere adam öldüren birisi ceza olarak öldürülür. Ama günümüzde Türkiye'de idam cezası uygulanmıyor. Avrupa ülkelerinin çoğunda uygulanmıyor. Ve buradan hareketle hadi dinden bunu da çıkaralım. Bizim böyle bir hakkımız, böyle bir yetkimiz yok. Din bize böyle gelmiş. Evet, dinde faiz hükmü vardır, dinde idam hükmü vardır. Uygulamıyorsak o bizim problemimizdir. Ama biz uygulamıyoruz diye dini farklı bir şekilde göstermeye çalışmaya da hakkımız yoktur. Mesela idamı biz uygulamayız ama Amerika uyguluyor. Veya dünyanın başka ülkelerinde idam uygulanıyor. Öte yandan faiz. Faiz iyi bir şey olmadığı en kapitalist ülkeler tarafından da itiraf edilen bir durumdur. Hatta şu anda Amerika'da acaba sıfır faize nasıl ulaşabiliriz? Yani faizsiz bir sistemi nasıl uygulayabiliriz? Bunun araştırmaları yapılıyor. Hemen böyle dini uygulamakta zorlandığımız şeyleri tevil etmek yerine onu olduğu gibi kabul etmek, ona göre İslamiyet'i yaşamaya çalışmak gerekiyor. Bunun için insanın ön kabullerden, yanlış bir takım bilgilerden sıyrılması lazım. Nasıl ki bir ayna var mesela, o aynaya hariçteki bir saray yansıyor. Ama aynamız kırmızıysa sarayı kırmızı gösterir. Yeşilse yeşil gösterir. Siyahsa siyah olarak gösterir.
Onun gibi İslam hariçte bir saray, bizlerin zihinleri ona karşı bir ayna gibi ama aynamızda problem varsa bizim aynamızda görüntü çok farklı meydana geliyor. Peki ideali nedir bunun? Mahiyetimizi, zihin mahiyetimizi şeffaf bir ayna yapmak, İslamiyet gerçekte nasılsa onu öyle algılamaya çalışmak. Bunu yapabildiğimizde mezhep taassuplarından kurtuluruz. İfrat tefrit görüşler var. Onlardan kurtuluruz ve Allah'ın izniyle İslamiyet gerçekte nasılsa onu öylece algılar, doğru bir şekilde anlar ve doğru bir şekilde de yaşarız. Cenab-ı Hak bu şekilde dini algılamayı ve yaşamayı hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.